Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Raft'ın birinci bölümünde oynuyoruz. Hadi bakalım başımıza ne gelecek. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada bu roundda ben yol yapmayı çok zor yapıyorum. Ve nasıl oluyor lan? Hani nasıl oluyor bu? Lan oğlum nasıl oluyor? Yeter lan yeter. Bir adaya da gidemedik. Etrafında ada var. Bir gidemedik ya. Şunu bir yakalarsam iyi olacak. Lan oğlum. Anam. Anam. Şuraya atarsak o zaten oraya gidecek. Lan. Şuraya atayım. Heh. Şurada atarsam. Evet. Hadi olsun. Lan! Lan oğlum yeter lan yeter. Evet. Lan. Neden aşağı gelmedi? Şunu da yakalarsak bu ne? Bu neyse. Lan ben bir adaya gidemedim ya. Eğitim neymiş be? Eğitim neymiş ki? Kitaba baktım. Görevler 6 seviye mi? Nasıl 6 seviye olacağım? Bunlar delirmiş arkadaşlar. Ana. Köpek balıkları da geziniyor. Keşke öldürme olsaydı. Anam orada hiç almadığım bir şey var. Oraya at. Evet hadi. Lan bir alamadım ki. O altın mı lan? O ne? O ne? Şey mi dostum? Lan oraya gitsem. Ben onu çok merak ediyorum. O ne? Şunu da alırsam çok iyi olacak. Evet şey mi dostum? Lan. Ne oluyor lan? Ana.
Çantamız doldu. Lan. Ben neredeyim? Sıkıştım. Az önce ben. Ne? Buna tıklayacağım. Ne lan? Lan yeter. Yeter lan yeter. Ha, bu çalışma masası oluyor. Buraya koy, oluşturmak. Ok. Ben bunu anlamadım. Tövbe tövbe. Neyse yaparım. Sonuçta işe yarar. Hadi onu. Neyse. Hadi be. Lan. Lan yeter. Lan. Evet. Lan. Neden olmuyor bu? Kutu. Kutuya şey yaparsak. Lan. Hadi evet oğlum. Bir sürü odun alıyorum ben. <gasps> Ne? Tövbe tövbe ya. Anam karnım da hiç aç değil ama. Buna bir geçelim. Ama ben gün boyu artık bunun raft'a girişmeye çalışacağım. Çünkü oyun çok zor. İkisini birden aldım. Çok değişikti. Lan hadi be. Hadi koçum be. Hadi öldüreceğim lan. Ne? Ne? Ne lan? Ama ne? Kullanmak. Heh, tamam. Yedim, karnımda doydu mis. Mis tam mis. Şey yaparsak. Evet, yakaladım. İkisini birden aldım. He.
İkisini birden aldım. Çok iyi. Arkadaşlar ben şunu bir alamadım ya. Lan yeter. Lan yeter. Ha, oldu mu? Oldu mu? Tamam. Şunu da bir alırsam. Hadi be. Hadi koçum be. Alamadım be. Of ya. Arkadaşlar şunu alırım be. Bak ondan umutluydum. Ondan umutluyum. Hadi be. Yes. Lan. Neden almadım ben onu? Lan gidiyor. Gemimiz gidiyor. Nereye gidiyor lan? İlerliyor. Hiç bilmediğim bir yere gidiyoruz. <laughs> Neyse hayırlısı. Neyse hayırlısı arkadaşlar. Arkadaşlar anam şuradaki şeyi alırım. Alayım. Lan evet aldım. Sonunda 100 yılın sonunda bir şey aldım ya. Lan alamadım. Lan yeter. Bir şey alayım artık ya. Gerekli bir şey alayım. Lan. Lan yeter lan. Yeter oğlum. Bir şey çıksın artık ya. Ha, delireceğim. Arkadaşlar delireceğim. Gerçekten delireceğim. Artık bir şey çıksın. Artık bir şey çıksın. Lan oğlum yeter. Yeter oğlum lan yeter. Yeter lan. Hayattan bezdirdim ya. Hayattan bezdim ya. Tövbe tövbe. Hadi. Evet yakaladım seni. Hihi gibi. Şunları şöyle alayım. He he. Da ben he he diyeceğim, buradakileri de alayım. Bugün gün boyu raft oynayacağım ha. Gün boyu. Neyse hayırlısı. Lan. Ana. Ne yapacağız lan? Şimdi sıçtık. Aslında sıçmadık. Tekinden bakalım. 10 olmuş. Lan. Oğlum neden? He, tamam. Gördüm. Ne o bok anladıysam da. <laughs> Neyse. Bir boklar anladım ama ne? Ya nerede ada var? Adayı görüyorum da nasıl gideceğiz? Bu sıkıntı. Lan sen de önümde falan. Bakma lan. Buna bakıyor bu salak köpek balığı.
Salak olduğunu biliyor mu bilmiyorum, köpek balığı olduğundan. Aynen bu çivi. Hadi be lan aga be. Lan bir çivi alamadım be. Çivi, çivi, çivi diyecektim, sopa çıktı. Hadi. Yes. Ne çıktı? O iyi çıktı. Neyse ben yine arıyorum. O niye? İyi çıktı. Lan. Heh. Geldi 100 yılın sonunda bir şey. Aslında 100 yılın sonunda değil, bir yılın sonunda. Lan ne lan? Neyse oğlum. Yetişemedim, ne oldu? Ne yakın şeye yetişemedim ya. Lan yeter, ben çıkmak istiyorum buranın dışına. Ana görev gelmiş mi bakalım. Bakalım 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 bakalım. Yakal. Kaynaklar, ekipmanlar. Ne? Ana, ücretsiz. Ücretsiz al. Ne istiyor? Arkadaşlar ben hemen reklam izleyip geliyorum. Neyse. Arkadaşlar reklam geldi ve çok gelsin. Oh be. Olmuyor. Delireceğim. Bunu da alıp geliyorum arkadaşlar. Hemen geleceğim zaten. Posta kutusu. Bez almak. <laughs> Neyse hemen alıp geliyorum arkadaşlar bunu da. Arkadaşlar yine geldim. Bu reklam çok hiç kısa sürmedi. Çok kısaydı. Neyse arkadaşlar ben de 3 altınını alıp bu videoyu da bitireyim. Arkadaşlar ben hemen odunlarımı da alıp videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar da.